Bitay YouTube kanalı üzerinden Kripto Trend programıyla karşınızdayız. Canlı canlı bütün analizlerimizi yapacağız. Hem teknik hem de temel analizlerimiz olacak. Bitay Araştırma Birimi uzmanı eşliğinde ve programımız başlıyor. Merhabalar Alper, nasılsın?
İyiyim Gülşen'im, sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Hemen şöyle programın başında yönetmenimden bir terminali isteyeyim. Fiyatlamalarımız ne durumda? Sonrasında global verilerle de devam edelim istiyorum. Şöyle Alper, genele baktığımız zaman yeşil olduğunu gözlemliyoruz ama ufak ufak kıpırdanışlar var. Dün kıpkırmızıydı, haftaya kırmızı başlamıştık.
Evet.
Dün akşam Amerikan borsaları açılmasıyla birlikte ufak ufak artık borsalarda da bir toparlanma emareleri var ama tabii ki de yarının FED faiz kararını bekleyen gergin de piyasaların olduğunu gözlemliyoruz. Bitcoin'in 19.000 dolar seviyesinde, 20.000 doların altında fiyatlandığını görüyoruz ve Ethereum'da 1300 dolar seviyesinde olduğu gözüküyor. Evet, şimdi dün negatif başladık dedik. Akşam Amerikan borsalarıyla birlikte ufak ufak toparlanmalar var dedik ama bugün artık FED tarafında toplantılar başladı. Yarın akşam da faiz kararı açıklanacak.
Nihai kararı alacağız. Aynen.
Nihai karar açıklanacak. Dilersen artık bugün ve yarın zaten konumuz ne? FED olacak. Neler, beklentin ne durumda? 80 ve 100'de konuşuluyor mu? Şu anda aslında piyasalar 80'i ve 100'ü mü fiyatlıyor bu kadar geri çekilmesiyle birlikte? Senin beklentin ne yönde?
Dediğiniz gibi içinde bulunduğumuz haftada Merkez Bankası haftasındayız. Yine Fed'e odaklanmış durumdayız.
Evet.
Geçtiğimiz haftayla birlikte biliyorsunuz ABD'de enflasyonun beklentiden yüksek gelmesi sonucu S&P'de, Nasdaq'ta, Dow Jones'ta yani 2 yılın en düşük haftalık kapanışları gerçekleşti. Eksi 5, eksi 6 civarı haftalık kapanışlar ki çok yüksektir Amerika için. Onun takibinde yeni haftaya da gece, pazar gecesinden itibaren yani vadeli işlemlerde Asya borsalarıyla birlikte ABD vadeli işlemlerinde de satıcılı bir seyirle aslında haftaya başladık. Dün de piyasa baskı altındaydı zaten. Genel Avrupa borsaları, Amerika borsalarının vadeli endeksleri, bizi içeride biz yine keza ve Bitcoin kripto para piyasası da hepsi dün yani satıcılı bir seyri vardı. Akşama doğru ancak bir tarz artık buna dipten alım çabası diyebilirsiniz. Çünkü geçen haftayla birleştirdiğinizde eksi 7'lere bulan bir düşüş oluyor. Oradan biraz bir risk iştahında küçük bir artış geldi akşama doğru ve yeni güne de nispeten olumlu başladık ama bu biraz piyasanın bekle gör modunda olduğunu bize söylüyor. Yani şu an izleme modunda çok dar bir bantlar Dar bir bant aralığında hareket ediyorlar zaten.
Evet. Dip oluşturuyor diyebilir miyiz Alper?
Kripto para piyasası için elbette şu an Amerika borsalarında bunu görmüyoruz. Orada bir düşüş süreci var uzun süredir. Ancak kripto para piyasalarında size daha önce de konuşmuştuk.
Evet.
2018'de yine Fed'in faiz arttırımları döneminde de sizle konuşurken o zaman da Aralık ile Mart aylarında 4 aylık bir süre aralığında çok dar bir bantta Bitcoin dip oluşturdu.
Evet.
Yani 3000 dolarla 4000 dolar o zamanlar tabii fiyatlar o şekildeydi.
Evet.
Dip oluşturduğu süreçleri görmüştük. Şimdi de yaklaşık Haziran ayından bu yana, yani Eylül ayını da bitireceğimizi varsayarsak 4 aylık bir dönem oluyor. Yaklaşık 18.000 ile 22.000 arasında dalgalanan ve dip oluşturma emareleri gösteren bir Bitcoin'le karşı karşıyayız. Bu açıdan evet, sorunuzun cevabı dip oluşturuyor diyebiliriz kripto para piyasası için. Global tarafta dediğiniz gibi Fed'e odaklanmış durumdayız. Bütün piyasalar yine kriptoyla da eşgüdümlü olarak bekle gör modunda. Toplantı bugün dediğiniz gibi başladı. Yarın akşam saat 9'da nihai karar alacağız. Fiyatlamalar %85 piyasalarda ABD'de 75 baz puan arttırılması yönünde politika faizinin 2,5'tan 3,25 yükseltilmesi yönünde. Arada bir %15'lik kısımsa 100 baz puan fiyatlıyor. Zaten piyasayı korkutan, daha çok baskı altına alan bu olacaktır ki gelmesini beklemem 100 baz puan ama Fed eğer çok enflasyonda bir katılık düşmeme isteği görüyorsa onlar da, çünkü onlardaki veri seti çok fazla, bizde olmayan verileri görüyor onlar.
Evet. Evet.
Tüm enflasyonun tabana yayıldığını her şekilde onlar binlerce veriyle takip ediyorlar.
Şimdi yüksek bir enflasyon var tüm dünya üzerinde. Yüksek cari açıklar da var. Faiz kararları jumbo denilecek tatta. Gerçekten 75'ler 100'ler konuşulmaya başlandı. Yani şöyle son 50 yılı bile değerlendirdiğin zaman yapılan adımlar enflasyonu düşürmek adına, fakat cari açıklar ve enflasyonun yüksekliğini bir türlü dizginlenemediğini de yadsınamaz bir gerçek gibi gözüküyor.
Tabii. Kesinlikle zaten yavaşlayan bir ekonomiler var. Biz üstüne faiz arttırımlarıyla gidiyoruz genel dünya olarak.
Evet.
Yani bu şu anlama geliyor. Zaten hani ölecek olan bir hastaya overkill ediyorsun. Yani daha da üstüne yüksek doz veriyorsun.
Yüksek doz veriyorsun.
Ama mecbur, hani dün de konuştuğumuz gibi ekonominin üzerindeki en büyük kötülük enflasyondur. Her şeyi, bütün fiyatlamaları etkiler. Bütün varlık fiyatlarını olumsuz etkilediği için merkez bankaları da para politikası aracıyla direkt müdahale etme yoluna gittiler. Ekonomiyi küçültme riski olsa da.
Evet, şimdi enflasyon bu kadar yüksekken her zaman biz konuşuyoruz. Enflasyondan korunma önlemlerinden birisi de kripto paralar diye.
Kesinlikle.
Fakat bu kadar yüksek enflasyon varken de en çok da etkilenen tarafta riskli emtiaların başında olan kripto paralar oldu. Sen nasıl değerlendireceksin bu çerçevede bu kadar enflasyon yüksekken, faiz kararları yüksek gelirken kripto paralar ne gibi hamleler bekliyor olacak önümüzdeki hafta?
Şimdi kripto paraların Geçmişe kıyasla özellikle daha önce de konuştuk. Asya piyasalarından Batı piyasasına kayma süreci var birkaç yıllık bir süreçte. Yani hatırlayın eskiden daha çok Çin ve Japonya, Asya tarafı ağırlıklı.
Evet. Madencilik yasaklamalarında hemen bir haberle birlikte aşağı yönelen bir kripto dünyası vardı ama Asya tarafından gelen artık temel taraftaki haberler çok fazla etkilemiyor.
Artık etkilemiyor.
Evet.
Çünkü Batı piyasasına iyice kaymış durumda.
Evet.
Hatta S&P'nin 12. ayağı diye kripto para piyasasından söz edilir. Yani iyice ABD'den gelecek mesajlar ve kararlardan etkilenen aslında bu finansal sisteme entegre olması açısından daha iyi bir durum. Yani daha güzel bir durum.
Evet.
Ancak dediğiniz gibi en riskli emtialardan, yani dijital emtia diye artık bahsedebiliriz Bitcoin'e. Etkilenen varlıklardan birisi olduğu için faize de çok fazla tepki verebiliyor bu piyasa. Hatırlayın bundan 2 sene önce faiz oranları sıfıra indiğinde Covid'le beraber en çok olumlu etkilenen de kripto para piyasası. Dünyada hiçbir yatırım aracı mesela Bitcoin'i varsayarsak 3000 dolardan 69 bin dolara çıktı. Yani 23 katlık bir artış.
Evet.
Hiçbir varlık fiyatı bu kadar değerlenmedi. Elbette iyi günlerde çok iyi nemalandığı gibi bu tarz finansal piyasaların hani hem büyümenin düşük olduğu dünyada hem de üstüne faiz arttırımlarıyla gittiğiniz, yani az önce dediğimiz gibi overkill ettiğiniz ekonomilerde bile illaki kripto para piyasası bundan daha olumsuz etkilenebiliyor.
Kötü günlerde de.
Ancak burada şey unutmamakta fayda var. Yola başladığımızda 3000 dolardık. 70 bin dolara kadar çıktık. Şu an geldiğimiz seviye, beğenmediğimiz seviye açıkçası 20 bin dolar. Kripto para piyasası elbette yüksek enflasyon döneminde bir kere yatırım kararı vermek oldukça zordur. Çünkü ekonomiler zaten duruyor. Duran ekonomilerde genelde borsalar gitmez. Yani dünyadaki borsalardan bahsediyorum, hisse senedi piyasalarında. Çünkü onlar direkt şirketlerin karlılıklarıyla doğru orantılı olarak değer kazandığı için dünyada ticaretin olmadığı bir yerde de borsalar hareketlenmez.
Evet.
İşte bu aşamada kripto para piyasası aslında bize doğru anda yatırım yapıp doğru anda çıkış yaptığınız zaman, yani doğru destek noktalarından işleme girip doğru süre içerisinde o işleminizi koruyup doğru yerde de kar aldığınız zaman çok ciddi getiriler vaat ediyor. Bunu önümüzdeki dönemde rally beklememek anlamında söylüyorum. Çok çeşitli, hatta böyle haftalık %10'luklar bile, ki şu an içinde bulunduğumuz durumda da o var. Doğru yerlerde ufak karlarla hareket etmenin çok faydalı olacağını, bu piyasada fırsatın çok kez karşımıza çıkacağını önümüzdeki dönemde de ben düşünüyorum.
Ufak ufak karlarla. Çok umut vaat edici konuşuyorsun Alper. Sen konuşurken gerçekten de ben de böyle tablo ve şablonlar, teknik analizdeki o mumlar <clears throat> hemen gözümün önünde canlanıyor. Dilersen tekniğe de bakalım.
Evet, inceleyelim yine.
Teknikte bizim için dediğin gibi alım ve satım olarak göz önünde bulunduracağımız destek ve direnç seviyeleri hangileri olacak?
Ekranımı yansıtayım ben.
Onlara da hemen bakalım.
Tabii hemen şu anda Bitcoin ekranımı açtım, yansıtıyorum.
Biliyorsunuz az önce de dip oluşturmadan bahsetmiştik kripto para piyasasında. Haziran ayında gördüğü 18 bin dolar seviyelerinden yukarı çıkan ve yine FED tarafından maalesef piyasa üzerindeki olumsuz söylemlerle 25 binden geri çekilen bir Bitcoin var ama 18 binlerin aşağısına gelmeme çabasını Bitcoin'de görüyorsunuz. Şu anda dün de mesela 18.200 lira sarkmıştı. Ancak buradan bir tepki almaya başardı ve tekrar 19 binlerin biz üzerini gördük. Şu anda yeni güne başlarken dediğim gibi oldukça dar bir bant aralığındayız. 19.200 ile 19.500 arasında %1'lik, 1,5'luk marjlar arasında gidip geliyoruz. Bitcoin için kısa vadede elbette bugün ve yarın tansiyonu yüksek olacağı aşikar. Yani herhangi bir işlem açarken dikkatli olmakta ve kesinlikle stoplu hareket etmekte fayda var. Çünkü yarın ne kadar geleceğini tahmin edebiliyoruz az çok. Ancak Powell'ın söylemlerini tam olarak kestiremeyebiliyoruz. Piyasanın tepkisi aşırı yönde olabilir. O yüzden destek seviyesi olarak 18.800'ü koruyoruz. Yukarıda ise 20.000'in üzerine hem psikolojik hem teknik olarak attığımız zaman belli bir rahatlama kripto para piyasasında gelebilir. Bitcoin'de fiyatlama bu şekilde. Ethereum'a şöyle bir göz atayım.
Evet, Ethereum'a da bakalım.
Son merge gerçekleştiğinden beri nispi negatif ayrışan kripto en büyük ikinci kripto para olarak karşımıza çıkıyor.
Evet.
Aslında genel çerçevede baktığımız zaman 4 aylık şöyle, hatta şu süreç 1 aylık yaklaşık %100 bir
Sanki satış dalgasını resmen merge güncellemesini bekliyormuş gibi oldu, değil mi?
tam şey oldu. Finansal piyasalarda yani dediğiniz gibi beklentiyi satın al, gerçeği sat haberinin yine günümüzde de Ethereum örneğinde de işlendiği bir örnek oldu.
Evet.
2000 dolarları aşamayınca minör yükselen trendine tutundu. Ancak merge güncellemesinden sonra tam da bu dönemde zaten enflasyon açıklanmıştı ABD'de. Finansal piyasalarda bir geri çekiliş yaşadık. 1280 dolara tutunan bir Ethereum var. Dün buradan tam olarak destek çalışmış gözüküyor. 1280 dolardan tepki alan ve şu anda 1300'lerin üzerine kendini atan. Yani aslında dün eğer destek noktasından işleme girebilecek bir yatırımcımız %8 bir günde bugünkü kırmızı çubuğa rağmen kazanmış oluyor. Bu 1360 seviyelerindeyiz. Dediğim gibi büyük ihtimalle bugünü ve yarın akşam saat 9'a kadar dar bir bant aralığında dalgalanacaktır. Burada yine stopla gitmekte ve 1280 seviyelerine dikkat etmekte fayda var. Yukarıda ise 1433 dolar seviyeleri Ethereum için direnç seviyesi olarak karşımıza çıkıyor.
Şimdi Alper, aklıma bir soru geldi. Biz daha önceki programlarımızda da diyoruz ki teknik evet buna el veriyor ama temel taraftan desteklenmesi lazım ki fiyat yukarıya çıksın.
Şimdi sence bu dönemde enflasyonun bu kadar yüksek olduğu bir dönemde temel taraftan ne kadar haber gelirse gelsin yukarıya yönlü bir dönüş olması zor mu? Yani sence yatırımcı artık tekniği mi takip etmeli yoksa temel tarafa da birazcık izlemeli mi bu dönemde yatırım yapan?
İkisi de elbette beraber ancak temel tarafı takip etmek az önce dediğim gibi ABD piyasalarına ve Fed Başkanı'nın söylemlerine örneğin çok endeksli olduğu için artık bu piyasada aynı S&P, Nasdaq gibi oralarda tek bir söylemle ya yükselip ya da çakılabiliyorlar.
Evet.
Bitcoin piyasası da kripto para piyasası da bu tarz haberlerden çok etkilendiği için temel tarafı takip etmekte bu tarz örneğin mesela yarınki toplantıyı takip etmekte ciddi fayda görüyorum bir kripto para yatırımcısı temel analiz anlamında çeşitli haberleri takip edebilmeli. Teknik daha çok kısa vadeli işlemler için hani az önce dediğim gibi 1280 dolardan tam destek seviyesi çalışmış.
Evet.
Buradan işleme giren kişiler için kesinlikle orada daha çok yardımcı olacaktır.
Ha, bu destek olarak bilmesi lazım ki oradan alım yapsın ya da satım yapsın.
Ama geniş resimde temele bakmak daha iyidir.
Evet Alper, şimdi bugünkü haberlerin içerisinde bizim Türkiye tarafından bir haberimiz vardı. Biraz da bunu yorumlayalım istiyorum. Cumhurbaşkanlığından Dijital Dönüşüm Ofisi dün yaptığı duyuruyla birlikte bir hackathon düzenleyeceğini açıkladı. Ben şimdi haberlerin altına şöyle bir göz gezdirdiğim zaman kimi izleyicilerimiz hackathon nedir diye bir sorusu gelmiş. Hem bunu açalım hem de Türkiye bazında neler oluyor onu da konuşalım.
Hackathon yazılım alanında uğraşan yani çeşitli programcılar, çeşitli arayüz tasarımcıları, çeşitli frontendçiler, backendçiler yani bütün bu yazılımla uğraşan kişilerin, farklı dallarda yazılımla uğraşan kişilerin bir takım kurup bir proje geliştirip ortak ve bunların rekabet içerisinde yarıştığı aslında bir yarışma programı gibi varsayabiliriz. Böyle ifade edebiliriz. Çünkü dediğiniz gibi Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi de böyle bir duyuru, bir kampanya yaptı dün akşam yanılmıyorsam Twitter'da gördüm. Blockchain üzerine bir duyuru. Herhangi bütün blockchain developer takımınızı kurun. Blockchain teknolojisi üzerine bir proje geliştirin.
Evet.
Ekosisteme yardımcı olacak bir proje geliştirin. Yarışın ve büyük ödülü kazanın. Şu an ödülün ne olduğundan tam olarak zaten kayıt dönemi de başlamadığı için belirlenmemiş. Ancak buradaki ana tema blok zincirine karşı arkada durmayan, rekabetçiliği hedefleyen bir anlayış var. Hükümet tarafında da devlet tarafında da aynen gençlerin zaten bu teknolojiyle çok haşır neşir olduğu artık çok aşikar yani.
Gençleri teşvik eden bir taraf. Evet.
Bizi gençler ve genç teknoloji, genç yazılımcılar oldukça iyi Türkiye'de.
Türkiye'de gerçekten güzel adımlar atıyor aslında. Metaverse tarafında da çalışmaların olduğunu biliyoruz. NFT tarafında çalışmaları var.
Regülasyon çalışmaları var.
Türkiye'nin evet regülasyon çalışmaları var. Aslında tüm dünya Bu dijital dünyaya el verirken, eğilirken Türkiye'de geride kalmıyor gerçekten de, değil mi?
Evet, tıpkı yani tüm ülkeler gibi biz de bu teknolojiyi önden yakalamak istiyoruz ve arkadan takip etmek istemiyoruz ve bu piyasada rekabetçi teknolojiler de geliştirmek istiyoruz.
Evet.
Çünkü burada üretilecek her bir proje ileride belli olması hepsi bir şirkete dönüşebilir ya da ekosisteme faydalı bir proje ortaya çıkabilir ve bugün o konuştuğumuz mesela 100 milyar dolar üzerinde değerlemeye sahip olan bir Ethereum'u belki siz de kurabilirsiniz. O yüzden ben gayet umut verici bir girişim olduğunu düşünüyorum bu projenin.
Evet, çok teşekkür ediyorum Alper, günü değerlendirdiğin için hem teknik hem de temel anlamda güzel yorumların oldu.
Ben teşekkür ederim.
Yarın FED faiz kararı gelecek.
Yarın dikkatlice bekliyoruz.
Yarın sıkça FED'i daha da çok konuşacağımız bir program olacak gibi gözüküyor. Evet, bugünlük programımızın sonuna geldik. Hafta içi her gün Bitay YouTube kanalı üzerinden hem teknik hem de temel olarak yorumlarımız oluyor canlı yayında. Şimdilik hoşça kalın ve kazançla kalın.